Tamam.
Evet.
Hayır.
on bu.
on. Tamam.
Akşam Kızılay'a uğrayabilirim bir arkadaşlar.
Ay, dur.
Onun dışında.
Tamam.
O gel ben zaten.
O ee, camın oraya, camın oraya.
Okey. Bir saniye.
Ben
<laughs>
Uy, bir iki çek. Aldı.
Oradan çıkıyorsa helal olsun. Çıkıyor. Aha çıkıyor. Tam on bir metre küsuratı işte bu da.
Tam on bir metre buradan başlıyor.
on bir doksan.
on iki doksan.
Berkay'ın elindeki reflektörün şey, denk getirtiyor.
Artına
Tamam, oraya denk getirince neyi ölçüyor?
Oraya denk getirince o noktanın bizden uzaklığını ölçüyor. Ama sıkıntı şu.
Hmm.
Dur bir dakika. Biz o noktayı göremiyor da olabilirdik, altındaki noktayı. O yüzden reflektörle reflektörün altındaki uzunluğu da vererek giriyoruz.
Aynen.
Hmm.
Tamam dedi.
Gergin değil.
Abi o gergin değildi ya.
Öyle mi?
on sekiz dememiz
Pardon on sekiz.
Ya işte.
Niye aldınız? on sekiz şekli.
Tamam.